Ne olmayacağını?
Ağabeyinin karısına tutulmayacağını. Bu kadın Boran'ıma da uygun değil, sana da değil. Kendine gel.
Mardin güzeli.
Bizim ilişkimiz hep böyleydi.
Değildi. Alya yoktu. Artık Alya var.
Ne var?
Sayın Hakimim, eşim Alya Albora çok iyi bir eş. Evliliğimizi sürdürmek istiyorum. Çünkü ona çok saygı duyuyorum ve onu seviyorum.
Dizimizin yeni bölümünde Cihan Alya boşanması gerçekleşmeyecek. Alya'yı etkileyen başka bir sır ortaya çıkacak. Bu sırrı Ecmel de dahil herkes öğrenecek. Bu gelişme tüm dengeleri değiştirecek. Boşanma geri planda kalacak. Deniz ve Alya'yı korumak Cihan'ın önceliği olacak. Ecmel'e de zoraki ittifak kurmak zorunda kalacak. Öte yandan Demir ve Zerrin'de evlilik hazırlıkları devam ederken Kaya beklenmedik bir sırrı öğrenecek ve ortalık iyice karışacak. Kaya öğrendiklerini nasıl kullanacağına karar vermek zorunda kalacak. Bu arada ilk bölümde avukat Alya'ya Meryem diye seslendiği de gündem oluyor. Bora'nın bıraktığı vasiyet videosu kodu da Meryem diye açılmış olacak. Peki Meryem kim? Meryem Alya'nın övey kız kardeşi olarak önümüzdeki bölümlere doğru dizimize dahil olacağı konuşuluyor. Peki arkadaşlar, sizler bu konuda neler düşünüyorsunuz? Düşüncelerinizi bizimle paylaşmayı unutmayın. Yeni analizlerde tekrardan görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.